Sıradaki video. Geliyor geliyor. O da ayarlanıyor. Hepsi ayarlanıyor chat.
Geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değmeden yaralıyız.
Dediler baba çek çek. İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep. Bir yanım ne
Sorma kanka ya. Bu aralar günde üç dört defaya çıktı.
Oğlum ondan bahsediyor.
Neyden bahsediyor? Ha, dertlerimden mi? Onlar da var ya.
Ağlamaz gibi bu bey ya ya. İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı.
Annen. Annen kanka. Anneni buluyorum. Annen yüzünden oynayamıyorum kanka. Şimdi atacağım annene ulti. Annene atacağım ultiyi. Hmm. Annene smoke atacağım. Annen kanka. Anneni. Anneni kanka. Annen.
Bence en azından kendi söylüyor yani.
Bunlar çok zeki arkadaşlar. Bakın taş atmayı da öğrenmiş. Yeminime geleceğin bilim adamı. Helal olsun sana lan. Bunları görünce içim bir kıpır kıpır oluyor. Mutlu oluyor. Çok çok zeki
Bu hangi oyun lan?
insanlar.
<laughs>
Yatağımdan fırladım. A M K İngilizce klavyeymiş.
Doğu.
Efendim hocam.
Geçen önerdiğin filmin adı neydi?
Prisoners.
Tamam sağ ol. Gece gece sikmeyeyim seni. İyi geceler.
Ne oluyor ya?
Evet hocam.
Lan.
Senin ananı mı sikmişim oğlum sen? Senin bacını mı sikmişim oğlum? Orospu çocuğu.
Evet, Yakup Bey haklı.
Nasıl bir çocuk ya? Nasıl bir piç ya?
Çünkü, küçücük bir çocuk,
İlanın amına koyayım ya. İlanın amına.
Herkes Atafen'e gelsin. Küçük büyük ihtiyar. Kızlar delikanlılar.
Abi benimki daha kötü. Sümüğümü silip kıza artistlik yapıyorum amına koyayım.
Atafen'i çok seviyorum. Çok güzel yıllarım geçti. Herkese başarılar.
Ortamı kes. Ya Thanos ne yapıyor ya? Harbiden lan.
Come with umbrellas. twenty eighteen in that punch forever. Yeah, about. Yeah, racks in a quarter ounce.
Rozbaş, sizi kardeş kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yak.
Derdin ne oğlum? Biz senin ananı mı kaçırdık, bacını mı kaçırdık? Senin çocuğuna mı bir şey yaptık? Derdin ne? Derdin şu ateşe bak.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden.
Malala, kumalala, kumala, festa, nigga.
Gitti. Çekiyorum. Al sana parmak. Kamil kullanmak ister misin?
Oğlum biz galiba fesatız ya. Benim aklıma direkt şey geldi ya. Süngerle falan yapılıyordu ya. Acaba bu nasıl olur? Güzel gözüküyor.
Bundan altı yedi tane daha yapacağız.
Seninle efendi efendi
altı yedi tane daha mı?
konuşacağız. Dayak yok diyorum sana.
<laughs>
Harbi söylüyorum, dayak yok.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç, orospu çocuğu diyordun.
Ben sana böyle mi öğrettim işini?
Beyler enayiden yetmiş T L yıllık Disney Plus aldım. Star Wars'ta tıklayınca bu çıkıyor.
Bana her şeyi öğrettin. Savaşmayı, strateji üretmeyi, karar vermeyi, kararı anında uygulamayı.
on numara lan.
Mükemmel bir hocasın. Ama kabul et, öğrencin de mükemmel. Hocam, boynuz kulağa geçti, kabul et.
You know you made it when your cards go from sounding like this to sounding like
Bir şey söyleyeceğim. Bunu her isteyen çıkaramıyor mu?
this.
Bunu her isteyen çıkaramıyor mu bunu? Yok mu? Ne olması gerekiyor mesela bunu çıkarmak için? beş yüz T L. bin T L mi bu?
For fifty bucks, what brand of tires does Lightning McQueen use? Oh, that's it. <laughs> Thanks.
Biz bu videoyu dün değil evvelsi gün izlemiştik. Ee, dolar o zaman elli dolar sekiz yüz otuz bir liraydı. otuz dört olmuş. Ananı sikeyim.
Mutfaktan sızan gaz yüzünden evde kısa süreli panik yaşandı.
Kanka benim şarj aletini gördün mü ya?
I am Jose Mourinho.
Söylesem fiyatı muhasebeci kaçı verir? Söylesem fiyatı muhasebeci.
Bu bende var lan böyle bir özellik bu arada. Ben galiba kendime aşığım lan.
Söylesem fiyatı muhasebeci kaçı verir?
Hayırlı olsun.
Sana da.
Bana da mı?
Bir gün başı Aramışsın canı tatildeyim.
Eseceğiz.
Yanımda kız bana diyor ki beyim üstümde.
When I tried to unlock my kid's phone.
Adam yayıncı olacağım diye futbolu bıraktı ya ya. Vallahi ben Neymar'ı çok seviyordum amına koyayım.
Again.
Tut. Tamam, sakin.
Hanımefendi, hanımefendi. Şu karşıki dağları siz mi yarattınız acaba?
Fight Club'daki adam gibi olsak, oruç tuttuğumuzu sanarken yanımda gezen adam yemek yese, meğer o adam da benmiş olsam orucum bozulur mu?
Ya ne oluyor ne oluyor ya?
Hayır.
Ben kimdim lan Cesmi? Hatırlamıyorum ismin neydi? Galiba aklımı kaybettim. Bu sabahtan beri sanıyordum kendimi rapçi. Ne rapçi Şahin Mehdi. Tanrı'dan aldı biraz yetki.
I want you come and pay me, give me the money, give me diamonds, give me rubies, baby, take me on that I wanna go shopping. Get on your knees and make me please to let you eat me. I wanna ride a Bentley.
Ya beni de çizin böyle ya. Ben de güzelim.
I wanna ride a Bentley. I wanna ride a Bentley. I wanna ride it.
Beyler alışkanlık diye optiye böyle işlemişim. Okur değil mi makine? İddiacı dayıma sordum. Benim makine okuyor dedi. <laughs> Ya siktir git amına koyayım ya.
Sami çok teşekkür ederim canım. Bu ne amına koyayım ya?
Maalesef üzülerek söylüyorum. Şu ana kadar da pek kimseden ses çıkmadı. Bundan sonra da pek çıkacağını zannetmiyorum. Başka?
Bak. Hadi bakalım. Ödül diyor. Nisi Prime abone olmuş. Raven D L L e, beşinci ay, Eren altıncı ay, Morgwax evet teşekkür ediyorum. Eylül on dokuzuncu ay, e, Ates Ahmet üçüncü ayını kutlamış. Zkeeper çok teşekkür ediyorum. Cansınız. Teşekkürler. Devam. Aa Selim'in bu. Jurox'un da böyle pozu vardı.
I'm always on your left. And right now you're getting on my last nerve. Switch.
I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him.
Bu ne abi, kendimi yarak hissettim ya.
Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Hey, can you say he been killing the vibe? Gotta be sick of this guy. Pull up.
Asiktir. O ne kız? He.